Hoş geldin.
Geldin.
Aman Allah'ım, ne kadar güzel bir karşılama.
Çok güzel bir karşılama yaptık size.
Hoş geldin.
Tekrar karşılaştık Serdar, nasılsın?
Evet, iyiyim. Sen nasılsın Gürbüz?
Simge, sen nasılsın?
Ben deyim. Sen nasılsın Gürbüz?
Bu sefer daha kalabalıksınız.
Dayım var, kuzenim var, halam var.
Ve ben.
Simge.
O zaman hadi içeri geçelim ve sohbet edelim.
Merhabalar, ben Serdar. Ee, yarışmaya İstanbul Sancaktepe'den katılıyorum. Özel bir üniversitede televizyon haberciliği ve programcılığı okuyorum. üç dakikada çiğ köfte yapan kızın kuzeniyim ben ayrıca ama aynı zamanda e, Simge'nin yani. Geçtiğimiz haftalarda yarışmıştı kendisi. üç dakikada çiğ köfte yapmıştı ve büyük bir olay olmuştu bence yarışma haftası boyunca. Aynı zamanda e, dizi ve sinema film setlerinde makyaj asistanlığı yapıyorum. Bu benim annem yıllar önce bir eğitim almıştı. E, sonra kansere yakalandıktan sonra o eğitimleri bıraktı. E, kariyer anlamında hiçbir şey yapamadı. Onun yerine ben devam ettim. Hem e, efekt makyaj eğitimi aldım hem de kozmetik makyaj eğitimi aldım. Kariyerime e, gelecekte televizyonda kendimi görmek istiyorum. Yani kamera arkası dedi, kamera önünde. Aslında burayı bir aracı olarak kullanıyorum diyebilirim size. Hak yiyen tipler çıkarsa tabii ki de ben de haklarını yiyeceğim onların ve kilo almadan bu yarışmayı tamamlamayı düşünüyorum. Ben çok iddialıyım. Bu yarışmayı kesin kazanacağımı düşünüyorum. Kuzenimin alamadığı birinciliği almaya geldim buraya.
Serdar, seni zaten tanıyoruz.
Evet, beni tanıyorsunuz.
Nereden tanıyoruz?
Simge'nin gününde gelmiştim hatırlıyorsan Gürbüz.
Evet.
Tabii ki hatırlıyorum, hatırlamaz olur muyum? Simge, yarışmadan sonra nasılsın?
Çok iyiyim. Ee, Nuray Hanım'ı ve Suzan Hanım'ı elediğim için, gerimde bıraktığım için çok mutluyum. Ben birinci oldum zaten.
Birinci mi oldun?
Kadınların birincisi oldum.
Seni üç dakikada yaptığın çiğ köfteyle hatırlıyoruz.
üç dakikada çiğ köfte patentini alacağım.
Yemekteyiz tarihine bence damga vurmuştu bu çiğ köfte kesinlikle.
Serdar şimdiden seni eleştirmeye başladı. Serdar hep böyle midir?
Kedi ve fare gibiler.
Simge, Serdar'ın yarışmasını sen mi istedin?
Ben de istedim. Kendisi de zaten çok istiyordu ve eli de benden çok daha lezzetli olduğu için denemesini istedik.
Evet. Simge'nin yarıştığı hafta eğer ben yarışsaydım Gürbüz kesin birinci olurdum.
Zaten sana bu yarışmada mutlaka olmalısın demiştim.
Kesinlikle ve seni dinleyip ben de geldim. Buradayım şu an Gürbüz.
Hadi Serdar, hazırsan bir an önce menünü duyalım.
Hazır mısın sen benimle duymaya Gürbüz?
Hazırım.
Sıcak, içimizde sıcak sütlü kabak çorbası yapacağım. Ardından el açması ıspanaklı peynirli el açması yarım ay böreği yapacağım.
El açması mı?
Evet, el açması yapacağım ve kaç yıllık ev hanımlarının yapamadığı şey yapacağım ve el açması yapacağım. yirmi üç yaşındayım bu arada. Bu yaşıma rağmen el açması yapacağım, öyle söyleyeyim sana.
Ben de yapmıştım ama hiç umurlarında olmadı.
Sen hakkını veremedin, ben vereceğim ama.
Hadi ver bakalım.
<laughs>
Simge, bugün sen de burada olacak mısın?
Evet, buradayım.
O zaman bol bol sohbet ederiz.
Evet, sohbet edersiniz siz. Ben de o sırada tabii yemekleri yaparım. Danarosta köfte yapacağım ama o kadar güzel bir o kadar güzel yapacağım ki bayağı sakız gibi yoğuracağız onu Gürbüz ve hiç kolay olmayacak bizim için. iki üç aşaması var. Beraber yapacağız. Patates püresi yapacağız. Ondan sonra yoğurtlu havuç ve pancar salatası yapacağız Gürbüzcüm. Ve yemekteyiz tarihinde hiç yapılmamış bir tatlı yapacağız ve sunumuyla, görseliyle herkesi cezbedecek deniz kızlı minik köstebek pasta yapacağız.
Deniz kızlı mı?
Evet, deniz kızlarını topladık, getirdik.
Tabakları koyacağız.
Tatlıyı çok merak ediyorum.
Evet, bence de Gürbüz, çok güzel olacak.
O zaman bu güzel menü için seni tebrik ediyorum Serdar. Bravo!
Hadi sarılalım hep beraber.
Harika bir aile tablosu. Hadi zaman kaybetmeden markete gidelim.
Ee, ara yemeği hariç genel olarak diğer e, birleştirdiği parçaları açıkçası biraz basit buldum. E, parça olarak da bana pek uyumlu gelmedi. E, tadıp göreceğiz hep beraber.
El açmasını dört dörtlük yaparsa, özellikle güzel tutturabilirse ve e, rosta, rosta köfteydi değil mi? Rosta köfteyi de kıvamını, pişimini, dış görünüşü, çatlamaması, her şey güzel olursa iyi bir puan alacağını düşünüyorum.
Menüyü hem biraz uyumsuz hem de basit buldum açıkçası. Köftenin yanındaki pancar salatasını yakıştıramadım açıkçası. Yani daha farklı bir salata beklerdim. E, sütlü kabak çorbası çok basit bence. Daha meşakkatli, biraz daha el oyalayıcı, ne bileyim kendinden bir şey katıcı bir çorba olabilirdi. E, tatlıya gelirsek tatlı zaten baştan başa herkesin hemen hemen haftada bir kez yaptığı kekli, kremalı bir pasta yani. O da bakalım pasta olarak önümüze sunabilecek mi? Bu deniz kızı muhabbetini de gerçekten merak ediyorum. Hani şeker hamuruyla mı yapıyor yoksa kalıplara mı koyacak? Onu merak ediyorum, göreceğiz.
Menüyü biraz karışık buldum açıkçası. Bir senkron bir kompozisyon olması icap eder. Bunun da en önemli avantajı sunumda ve görsellikte lezzet uyumunda bizlere doğru puanlamayı ve lezzeti sunması açısından. Dediğim gibi şu aşamada karma bir yapı var. Fakat sunumu, tabak porsiyonlaması, lezzetlerini doğru harmanlarsa başarılı olacaktır. Ama umarım bir karmaşa yaşamayız.